Sayın Rektör Yardımcım, İl Müftüm, başkanlarım, kıymetli misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri, <clears throat> 3. Ulusal Maneviyat Psikolojisi Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. İnsanlık tarihinin son 200 yılı içerisinde ortaya çıkan modern psikoloji ve psikiyatri bilim dalları sağlıksız duygu, düşünce ve davranışların yapısını bilimsel bağlamda açıklar. Diğer taraftan da insanlığın acı ve bunalımlarına çareler üretmeye çalışır. Bu konuda binlerce bilimsel çalışma yapılıp ilaçlar geliştirilirken insan psikolojisi ve toplumların psikohijyeni gittikçe artan bir şekilde bozulmakta, hatta ciddi yıkımlar yaşanmaktadır. Fizyolojik hastalıkların tedavisinde tıp bilimi önemli ilerlemeler kaydederken psikolojik sağlık alanında insanı dehşete düşüren kötüleşmeler görülmektedir. Depresyon oranları dünya genelinde %25'e ulaşırken Amerika Birleşik Devletleri'nde bu rakamlar %50'lere dayanmış ve Amerikan toplumu Prozac toplumu haline gelmiştir. Kaygı ve anksiyete konusunda da yine Amerikan toplumun örnek vereceğiz. Son 40 yılda Amerika'da 9-17 yaş arası gençler üzerinde yapılan araştırmada gençlerdeki kaygı düzeyi %85 oranda son 40 yılda artış göstermiştir. Tabii Amerikan toplumu dedik, bizim toplumda bundan farklı mı değil. 2014 yılında Erciyes Üniversitesi'nde yapmış olduğumuz araştırmada üniversite öğrencisi gençlerin kaygı düzeyi anksiyete bozukluğu tanısına yakın düzeyde sınırda çıkmıştır. Bu da yine kaygı oranının yüksekliğini gösteren bir başka araştırma. Panik bozukluk yine son dönemlerde her gün artan bir rahatsızlık haline gelmiş ve bireylerin özellikle sosyal yaşamlarını olumsuz anlamda etkilemeye devam etmektedir. Bunun yanında şiddet ve cinsel sapkınlık sıradanlaşmakta ve her gün onlarca olay medya yoluyla maalesef bizlere izlettirilmektedir. Boşanma oranları son 10 yılda Türkiye'de %42 oranda artış göstermiş ve her geçen gün artmaya devam etmektedir. Dünyamız aslında savaşlardaki yıkımdan daha fazla felaketle karşı karşıyadır. Burada insan ve toplum bilimlerinin özellikle psikoloji, sosyoloji ve felsefe ve ilahiyat gibi bilimlerin İnsanı fıtratına ve aslına uygun olarak anlayamaması, dolayısıyla yanlış reçeteler sunması sonucunda insanlık daha fazlasına düçar olmuş ve olmaya devam etmektedir. Binlerce yıllık kadim medeniyetimiz ve kıymetli kaynakları çok önemli hakikatleri hem de insanın fıtratına uygun olarak açıklarken biz psikiyatrist ve psikologlara yol gösterici olacak, karanlıkta kaldığımızda bizi aydınlatacak ve tüm kainata karşı bakış açımızı değiştirecektir. Modern psikolojinin bilinç ve bilinçaltı boyutlarıyla iki boyutlu olarak incelediği insanın nefs yapısına ilişkin üçüncü boyut olan bilinç ötesi, diğer ifadesiyle ben ötesi üzerinde yapılan çalışmalar bizleri farklı hal ve durumlarla tanıştıracak ve çeşitli hikmetlerle karşılaşmamıza vesile olacaktır. İnsanın tekamül potansiyeline sahip bir varlık olduğunun kabulüyle birlikte psikoloji, insanı maddi ve manevi dünyanın hakikatine doğru seyahat ettirecek, biliş düzeyi berraklaşan birey, insanı kamil olma yolunda hızla ilerleyecek ve kişinin gözünde dünya farklı bir anlam kazanacaktır. Kur'an'ın aydınlatıcı ve ferahlatıcı mesajlarıyla birlikte zihnimizde nörozlarla oluşan bulutlar dağılacak ve insan Hz. Mevlana'nın ifadesiyle canıyla, ruhuyla bütünleşecektir. İşte bu kapsamda düzenlediğimiz ve geleneksel hale getirdiğimiz Erciyes Üniversitesi ile birlikte anılan Maneviyat Psikolojisi Sempozyumlarının üçüncüsüyle birlikte farklı disiplinlerdeki ilgili konularda çalışma yapan bilim insanlarını bir araya getirerek iki gün boyunca insanlığın trajedilerine çözüm önerileri sunmaya çalışacağız. Başta sempozyuma büyük destek sunan Erciyes Üniversitesi Rektörlüğüne ve bir toplantı nedeniyle sempozyuma katılamayan rektörümüz Sayın Profesör Doktor Muhammed Güven hocamıza, yine rektör yardımcılarımıza ve özellikle Murat Doğan hocamıza, Profesör Doktor ve bunun yanında sempozyuma destek veren büyük katılımla bunu gösteren siz değerli misafirlerimize teşekkür ederim. Ayrıca Sempozyum Düzenleme ve Bilim Kurulu'na, sempozyumda her türlü desteği sağlayan ERREM personeline ve mesai arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sempozyumun tüm insanlık için kazanımlarla, önemli kazanımlarla tamamlanmasını diler, hepinize saygılar sunarım.